Merhabalar dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün takipçi hesabında inceleme serisine bir değişiklik yaptık. Yeni konsept, yayıncıların hesabına girip inceleyip ve bir de rekabet atıyoruz. Bugün kendisini de tanırsınız, Dark Miller, diğer adıyla Osman abi. Kendisinin Zulatuber hesabına girdik. Sağ olsun kullanıcı adı ve şifresini attı. Bakalım ilk defa ben de bir Zulatuber hesabına giriyorum. Neler varmış, neler yokmuş, hangi eşsiz desenler varmış. İlk önce bir onları göstereyim size, ben de görmüş olurum. Sonra slotları kendi kafamıza göre dizelim. Ondan sonra bir de rekabet maçımızı patlatalım, bakalım ne olacak. Sınırsızlarda silah olarak bakacağım. Groza'sı, TRX'i var. Onun dışında diğer hepsi günlü. Tabancalarda hepsi günlü şekilde var. Karambiti sınırsız. Kelebeği sınırsız. Bombası ikili bomba var. C5'in de desen de var abi, işte bu. Tam son ZP ile gittik C5'e. Aldık, slotlara kattık. İki desen de mi var? Yok, tek desen var. Olsun, güzeldir. Şu bomba artı kime çıkıyor bilmiyorum da bana çıkmadığı kesin herhalde. Ekstraların hepsi sınırsız. Sadece bir tane eksiğimiz var. O da çok etki yapmaz. Şimdi ufaktan şöyle bir eşsizlerine bakmak istiyorum. Oo, eski kadınlar günü tam set. Galiba eski bu. Aynen. Eski AWP'si AUG'u güzel güzel oynanır bu. Elitlerde üst eklentilerine bir bakalım hızlıca. Desert Eagle, MP7 Fatih, tabii MPT 76 var. Güzel, işimize yarar. Bunu kullanırız. Ön eklentilerde herhangi bir adam akıllı silah var mı diye bir bakıyorum da yok. Evet. Sadece MPT 76'sı güzel. Şimdi ben ilk önce şöyle bir bütün hepsine bir pompalıyı takalım baba. AUG'a 1. 2'ye her zaman MPT 76 kullanırım. 3'e genelde boş bırakırım. 4'e Kar 98, 5'e AWP, 6'ya L11. Şimdi 3'e de genelde yeni silahları kullanmayı tercih ediyorum ama Osman abi de yeni silahlar yok galiba. RS1 var mı peki? RS1 yok. Evet, RS1 de yok. Ne takalım, ne takalım? Tommy Gun var. Acaba şey yapabilirim. MPT76'yı takarım. Sonra bütün tabancalara da M93'e A Canik varmış. Ama bizim slot dizeceğimiz için kadınlar set M93R almam gerekiyor ve ZP yok. Ah be. Kasa var mı peki? Kasa bir tane var da bundan ZP çıkma olasılığı çok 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 düşük. Her neyse. Canik'ten devam edelim. Yapacak bir şey yok. Şansımız yok. Şimdi AUG'da eski kadınlar olduğu için bıçağını eski kadınlara takıp desenini de eski kadınlar yapacağım. Hemen şöyle bir AUG'a tıklayalım. Slot 2'ye gelelim. İstek atıyorlar tabii, hesap Zulatuber hesabı olduğu için ve kaç senelik hesap olduğu için normal bir şekilde. Mekatronik'le bayağıdır oynamıyorum. Şöyle iyi mi? Bakalım bir. Yani bir tık sırıtıyor gibi. Siyah her zaman iyidir. Siyahımız var mı? Var, evet. Hemen slot 1'e taktım. Yalnız N93R olsaymış iyi olurmuş ya. Vallahi bizim şansımıza. Adam bütün ZP'yi bitirmiş. MPT 76'da ne varmış? Mavi silah var. Güzel. Türkiye var. Sarılılar var. Dore var. Bence en mantıklısı şu an neydi bu? Mor reaktör. Üst olarak da MPT-76'nın üstünü katacağız. Zaten kuantumu yeterli. Groza'yı kullanmadık. Karambit'i hemen şöyle 1 2 3 diye slot dizmiş. Bakalım bir ekstra kullanacağım bir şey var mı? Belki şunu değiştiririm. Ama bunda da değişecek Çok şey yok gibi dehşeti kullanmak bence gayet mantıklı. Şahsen dehşetim olsa dehşeti kullanırdım. Hemen şöyle hızlı hızlı bir AWP Kar 98 tarzlarını da hemen ayarlayayım. Kar 98'den başlayayım. Kar 98'de genelde ön eklenti kullanmayı pek fazla sevmem ama gene kullanmayacağım. Üst eklenti olarak mavi üst eklentimiz var. Horoz var. Her zaman horoz iyidir. En başta gelir. Desen olarak ne takabiliriz? Son Samuray'dan vıcık vıcık sesler çıkıyor. Bence gayet iyi ama herhangi bir bıçağımıza uydurabilir miyim diye düşünüyorum da yapamam büyük ihtimalle. Bıçağa uyması için ne takabilirim? Medikal. Aynen öyle, yapacak bir şey yok. Medikal desenden devam edeceğiz. Birinci slot tamam. İkinci slot şöyle yapacağım. 3'e gene aynısını takmıştık. 4 böyle. 5'e AWP'yi kullanalım. AWP'ye ne takalım? Kadınlar günü vardı. Üst eklenti olarak siyah bir şey varsa güzel gidebilir. Beyaz biraz sırıtıyor. Aa, mavi de olabilir. Bence mavi çok daha iyi yakıştı. Horozumuz var mıydı? Evet, horoz da yokmuş zaten. O yüzden mavi daha iyidir. Kuantum olarak genelde siyah ya da sarı kuantum gidiyor. Ama biz kuantum değil de Vendetta kullanacağız. Çünkü ben birazcık Vendetta aşığım sniper'da. Ama galiba siyah yok mu bizim? Siyah yok galiba, varmış, tamam. AWP'miz de güzel oldu bu şekilde. Leon 1'in dürbün seçimi çok kötü. Ben ilk önce şu dürbünü bir zifiriye çekeyim. Zifiriye çektikten sonra sarı reaktör var. Lunar beyaz var. Dore var. Zifiri var. Gene en baştakilerden gideceğiz. Şöyle medikalden devam edeceğiz. Ama medikalin üst eklentisi uymadı. O yüzden horozu takalım. Kırmızı kırmızı devam. Tabii ön eklentiyi de değiştirmek gerekiyor. Kuantum değil de varsa bir gümüş Vendetta güzel olabilir. Evet, gümüş Vendetta bir tık daha iyi olabilirmiş. Şu şekilde gayet iyi. Aslında siyah bakayım bir. Yani siyah da çok sırıtmıyor. Yok, gümüş dürbünle uyumlu olacağı için gümüşten devam edelim. Hepsine karambiti takacağım. Tamam, karambitimiz uyumlu, uyumlu, uyumlu. Dehşeti takalım gene. Buna da dehşeti takalım. MP76'nın hatta desenini de dehşete özel bir şey yapalım. Bir slotumuz dehşet olduğu için dehşete özel ne varmış? Red Skull var. Üst eklentimiz aynı. Ön eklentide kırmızı bir ayarlar bir şey varsa güzel olabilir. Şimdi oyuna geçmeden önce size ucuz Zula altını ve yeni gelen silahları nereden alabileceğinizi göstereceğim. Hesap.com.tr üzerinden Zula altınları alabilirsiniz. Ucuz ve 5 dakika içerisinde app'inleri size teslim ediyorlar. Şöyle buradan app'in fiyatlarını ve listesini görebilirsiniz. Ayrıyetten değerlendirmede bulunan kullanıcıları da buradan yorumları görebilirsiniz. Hesap.com.tr'ye kayıt olmak için açıklamada link bırakıyorum. Link üzerinden kayıt olursunuz. Bize destek olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, oyunumuz buldu.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım bir karşıda tanıdığımız kimse var mı? Zyrox'u sanki bir tanıyorum. King Hero hep karşıma geliyordu. Onun dışında bizim takımda Blue Shade var tanıdığım. Yani benim hep karşıma gelen oyuncuydu. Şu an bakalım bizim takıma gelmiş. Oynayabilecek mi?
Arkadan.
Karşındayken tek atıyordu. Selamünaleyküm. O 5 canım kalmış.
Kısa gitti. Kısa geliyorlar. Kısa var.
Şöyle yardıma gideyim ama birazcık zorlanacağız gibi. Çünkü canım 28. Evet, birazcık zorlanacağımı <laughs> söylemiştim. Oo, karşı takım iyi yalnız. Bunları bence goy goya gelmeyelim. Direkt kazanmaya oynayalım. Evet, 1-0 adamlar öne geçti ama daha herhangi bir şey bitmiş değil.
Gladio kazandı.
Çünkü daha ilk maçım. Bu arada ben oyuna da girmiyorum. Yayın açmadığım için sadece video çekip çıkıyorum. Zaten pazartesi attığım videoyu izlediyseniz duo girilelim diye. Hemen onun da kapak fotoğrafı gelir buraya. İzlemediyseniz onu mutlaka izleyin. Ah, alt tünelden de biri geldi. Biri mid kapıda. Diğeri kısa çıkıyordu. İki tane info verdim ama adam geri durmadı. Geri durmadığı için de birazcık sıkıntı yarattı. Böyle yavaştan oyuna odaklanalım. Biri kısa başındaydı. Biri B'ye girmiş olabilir. B'de info var ama kısa çıkıyor biri galiba mid kapıda.
Bomba kuruldu.
Aha, mid.
Gladio kazandı.
Karşı sağlam. Bizim takım tutamıyor gibi. Ben o yüzden midden B'ye tutabilirsem.
Bomba bölgelerini koru.
Hatta şöyle yapacağım. Mid'e ben geçeyim. Mid'de ilk koşan adamı vurabilirsem eğer A'yı tutarız. Ve biz de B'ye geçeriz. Bomba yemezsem şuradan dur bakayım bir. Kısa başına bir bomba gitti. Gelmedi kimse. Biri B giriyor. İçeri girdi bile. Tamam, biri B'de gitti. Şurada biri var. Atlayabilir. Atlamış. Atlayabilir ne kelime. Adam atlamış bile.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Şöyle bir HS'leyelim onu, aradan çıksın.
Tam kafadan.
B'de değil bu. Şöyle bir daha bakayım. Tam emin olalım. Evet, B'de yok. A'ya bizimkiler tutabilirse ben B'yi tutarım. Adam mid kapı. Baba niye mid bakan yok? B girdi. Bakalım 2v1 alabilecekler mi?
Bomba kuruldu.
Tünel girmeye çalıştı. Aslında kapıdan beraber oynasalardı kapı kırık daha mantıklı olacaktı. Adam yeşilli infosu nerede? Baba ses verdi ve adam önüne doğru yaklaştı. Evet, yani çok mantıksız bir oynayış tarzıydı ve Blue Shade maçı kurtarıyor. Bu maç galiba biraz zorlu geçebilir.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Keyifli geçer gibi düşünüyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Bir tık ben de hemen alışırsam bu maçı iyi götürürüz. Şimdi kazanmaya bakıyorum ki Osman abinin oranı da biraz yükselsin. Adam elit 71'de. Şimdi bu maçta en az 5 alırım. Abi şu anda aladım yani. Şu an adam vuramadığım için aldım yani. <laughs> Kar 98 deneyelim bir de bakalım. B çok sıkıntı bizde. Ben B'ye geçebilirim aslında. Kar 98'de ya da L11 ile B'ye geçsem çok daha mantıklı olabilir.
Bomba kuruldu.
Aynen, ben B'ye geçeyim.
Gladio kazandı.
En mantıklı olarak. B'yi ikileyelim arkadaşlar. B'de tek tutamıyor adam. İki eldir B'ye giriyorlar.
Bomba bölgelerini koru.
Biri daha gitsin B'ye. Direkt yanına gidin, 2B yapalım. Ne uğraşıyorsunuz ki bu kadar?
Kısa başı da koşmuyorlar. Bir kişi alayım diyecektim de evet şöyle ilk kişiyi çıkardım. A koşan biri ölü. Bak bizimki B'den rushladığı için adamlar B'ye kolay giriyormuş. Sıkıntı aslında orada. Biri mid atladı. Evet kısa geldim baba. Oha nasıl kaçırdım? Tamam A giriyorlar.
İki kişi.
Tamam ilkini daha aldım. A'da iki kişi kaldı. Biri uzundadır. Biri ya side'dadır ya kısa yakın oynar. Bakalım adamlar ne yapmayı düşünüyorlar.
Bomba kuruldu.
Evet bomba kuruldu. Allah!
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Abi Ninja'da ya. Adam Ninja'ya pusmuş. Ninja'da. Karşı rakibin de oyun tarzı birazcık garip olmayacak yerlere geçiyorlar. Ama ben Ninja infosu verdim. Sahada taramanın çok bir önemi yok ki. Şu an zaman kaybı yaşatıyor. Evet gördü adamı. Güzel bir bombayla düşürebilirsin onu. Ve XX Doll maalesef bu roundu bize getiremiyor.
Gladio kazandı.
Aslında orada Ninja'ya benim birazcık dikkat etmem gerekirdi.
Bomba bölgelerini koru.
Ama işte hata yaptım. A sahada geçer biri de uzun dedim de düşündüğüm gibi olmadı. Tabii ranklar birazcık elit olunca problem yaşayabiliyoruz. Evet biri mid girdi. Duvar dibi koşarsın. Tek yemedi. Ben biraz geri oynayacağım ki hemen ölmeyeyim. Biraz adam şöyle düşüreyim.
İki kişi.
B'ye direkt koşsaydım eğer adam kaybedebilirdik.
Lider katili.
Biri de burada.
Üç kişi.
Biri daha aldım. Güzel. Biri daha aldım. Mükemmel bir cümle. Şöyle sağ sol yaptım. Bir de adamı gördüm şurada bir tane daha. Ama sen niye ölmüyorsun ki?
Kasap. Bir kişi kaldı.
O zaman bir TK ile şöyle Dark Miller'ın hesabında, Osman abinin hesabında bir TK'mız da olsun ya.
Seri katil. Zula kazandı.
Formeni aldın. Yuttun. Sonra aa olay bu.
Bomba bölgelerini koru.
Yani bu hesapta TK atmadığım kalmıştı. Bu hesapta da TK attığıma göre güzel güzel hocam. Şöyle kısa başı geldi, biri koştu bana bombaladı ve mide koşar bu çocuk. Bu çocuk iki eldir aynı şeyi yapıyor. Mide koşman gerekir. Yani mide koştu ama smoke'lardan göremedik. Gene A'ya bir baskın var. A geçti biri. İki geçti, birini vurdum. Biri mid mi? Kısa da gelebilir.
Tek başınasın.
Ölüyorum. Oğlum nereden yiyorum? Sanırım trak arkasında markasından bir yerden sıkıyor ama tam bilmiyorum.
Gladio kazandı.
Yani nereden aldım mermi hiçbir fikrim yok. İzleme var karşıda.
Bombayı kur ve patlat.
Chat bug'a girmiş diyorlar. Allah Allah. Kimde izleme var karşıda? Bence bir şey yok. Biz oynayamıyoruz. Bizde bir tık bir vuran var. O sıkıntılı. Aslında bu maç döner ya. Bu maç dönmesi lazım bence. Beraber oynayalım arkadaşlar. Alalım bu maçı ya. Adamlarda bir şey yok. Kısaya doğru koşun. A girelim. Bir anda patlayalım. Niye uğraşıyoruz ki boşuna? Mer altına dikkat et. Biri mid sol.
Yanımda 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 smoke içinde. Ah be, taarruz olan sensin. Ben koşuyorum önüne. LL kısa oynaman lazım. Korkma, altında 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 altında. Pampa arkanda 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 lan. Kısa da kısa da 5 canı var. Kısa 5 can. B'ye kuruyor bombayı. Bence yardıma git istiyorsan.
Bomba kuruldu.
Sol tarafından atlayabilir lan. Tekere doğru bir anda atlayıp senin üstüne açılabilir. Mid'e bakıyor. Tünele bak bence. Bence bu çocuk teker atlayabilir ya. Yo, mid kapı geliyor. Helal. Hadi böyle böyle beraber oynarsak alırız bu maçı.
Zula kazandı.
Ben bir tık midi keseceğim.
Bombayı kur ve patlat.
Şu geçene bir hasar vurabilirsem iyi olur. Deneyim, B'ye sayayım. B smoke geldi. Alt tünel geçmedi. B smoke. En az 2 vardır B'de. Dikkat edin. B net 2'dir bu arada. Yani biri mid sol bakıyor genelde. Diğeri de B side'da might'ta bir yerde olsa GG. Yakın yakın tünel yakın tünel yakın. Uçta sol tarafta. Biri de sağda. Evet, biri de solda mantık olarak. Çok saçma oynuyoruz ya.
Gladio kazandı.
Şimdiden güzel ES yedim de adam trade attı gerçi.
Bombayı kur ve patlat.
Bizim takım karşıda bir şey olacağını düşünüyor ama var mı bir şey yok mu tam emin değilim. Ya bana öyle bir ekstrem bir vuruş atmadılar en azından ama bizim takım birazcık yemiş gibi. Balkonda. Ben bir tık sanki sakin oynasam, böyle bir agresif değil de defansif oynasam basma tarafında daha çok iş yapabiliriz gibime geliyor ama takım uyumu da yok. Yani takım birazcık garip oynuyor. Bir de bir adam sağından doğru geçti. Bırak bıçağı işte bak helal sonra. A boş, A boş, A boş, B'de adam, B'de adam. Ya boş yere öldün kardeşim be. Ah be lan adam ne güzel almış oradan A'dan adamı. Gitsenize B'ye. Bakalım Blue Shed taktik yapıyor. Şu an işleyecek mi o taktik? Ya yemeyebilir çünkü koşma sesi gelmedi mantık olarak. Ben olsam yemezdim diye düşünüyorum. Evet, silahın ucunu gördün sol tarafta. Solda aynen. Gördün onu bak, bu bir avantaj. Bu bir avantaj işte bu be. Helal.
Zula kazandı.
İşte bu çok iyi oldu. 7-5 şu an.
Bombayı kur ve patlat.
Ben bir tık defansif oynayacağım. Bizim takım karşıdan bir iki kişi alsın ya da karşıdan bir iki kişi bizden alsın. Ona göre gideceğim. Yoksa sıkıntı yaşıyoruz. Bu arada biri pik atacak %100 çünkü mid'e smoke atılmadı. B1 geçti. Birinin bize basması gerekiyor diye düşünüyorum. B2 oldu. Abi mid'e smoke atılmadıysa ya mid soldan biri bakıyordur. Kısa açıldı. Keşke bizim taarruzlar basede durmak yerine birazcık öne gitseler. Yani basede duvara bakmak kadar saçma bir şey yok ya. Ben bir taarruz alayım.
Taarruzlar basmazsa bir şey yapamayız arkadaşlar. Basede durmanızın bir anlamı yok ki. Ben sniper'la kısa koşuyorum. Taarruz sıkıntı oluyor. Hep beraber koşalım bir yere. Zaten maç 7-5. Bence koşalım.
Gladio kazandı.
Veriyorsak da verelim. Yani basede duvara bakmamızın bir anlamı yok. Bence basalım baba. Yani taarruzlarla oturup duvara bakmak yerine direkt basalım.
Bombayı kur ve patlat.
Taarruz bir yere açmalı zaten. Aynen, ben sniper'la koşmaya çalışıyorum. Gel aç, gel uzun, açık uzun. Bak smoke atın, direkt koşalım mesela. Beklemeyelim. Çok iyi. Koş direkt. Koş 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 koş. Öldü alsaydı.
İki kişi. Lider katili. Bir kişi kaldı.
Kur baba bombayı. Ya bak, oynayacağımız oyun bu. Basede duvara bakmamızın hiç kimseye bir faydası yok.
Bomba kuruldu.
Açılma açılma. Maçı kaybediyoruz. Açılmanıza gerek yok. Açılmayın baba. Önde olsak eyvallah. 7 canım var. Kısaya bakıyorum L tarafına. L'de geliyor biri. Helal, bu kadar.
Zula kazandı.
Gene taarruz olarak hızlı koşalım. Ben de taarruz döndüm.
Bombayı kur ve patlat.
Varsa uzuna bir bomba atın. Adam çünkü yakın geliyor. Ben şuraya bir smoke atacağım gene. Hızlı bir şekilde bizimki girsin. Ben arkadan gireyim. Cebinde varsa yapıştır bir tane. Yakın genelde gelmez ama bir gene de ufaktan bir tarayalım. Trak önü var. Aynen, trak önü yedi. Tekeri de pusmuş olabilir. Dikkat edin. Smoke atın, girelim bence. Oğlum nereden yiyorum ben? Ölü sarı ölü. Smoke at, smoke at, smoke at. Smoke yok kimsede. Herkes fakir mi? Girme o zaman abi. Gel geri gel. 4 kişiden smoke çıkmadı. Smoke yoksa giremeyiz. Gel geri gel. 4 kişide nasıl smoke yok lan? Mid sol var. Kısa var galiba bir tane. Onu yapmasan iyi. Kısadan biri geldi. Abi bir tane daha mı? Kısa var bir tane. Midin canı az, kısaya vurmadım. Kısa yakındı bu arada, haberin olsun. Alabilirse süper olur ya. 8-7'den maç dönme ihtimali var. Tabii takımda smoke yok. Öyle bir ayrıcalık da var ama yukarı sola dikkat et. Aynen. A boş. Aldın eli. Allah geldi bu da. Süren yok. 20 saniyem var. Ya oyna ya B'ye gir. Süren yok çünkü.
Senden saklanmaya çalışacak. 10 saniyen kaldı. Basman lazım. 8, 7, 6. Yakala onu, yakala onu, yakala onu, yakala. Helal lan sana. Bir saniye kala aldın.
Zula kazandı.
<laughs>
Gel babaya! Gel babaya! Koş oğlum oradan! Kalk gel oğlum!
Bu arada smoke'larınızı boşa harcamayın.
Bombayı kur ve patlat.
Kimsede smoke yok. Lan ne oluyor? Herkes birbirini blokluyor. Tünel açılmaz ya. Ben salacağım burayı. Helal kısa ölü. B'den biri düştü. Bak 1B var. Mid boş. Bence yaparız. Gel mid'e gel. Toplan mid'e. City'ye smoke attım. Koşacağız hep beraber. Koş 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 koş. Kapı gir. Tünel gir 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 gir. Adam öldü. Gir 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 gir. Kur bombayı, kur bombayı. Çıkma dışarı. Kur bombayı, kur lan bombayı.
Bir kişi kaldı.
Kurun lan bombayı. <laughs> Takıma sıfırdan Zula'yı öğretiyorum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bomba kuruldu. İki kişi.
Öldü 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 öldü.
Zula kazandı.
Devam devam devam. Hadi topladık bak, o kadar getirdik, buradan vermeyelim.
Bombayı kur ve patlat.
B yaralı bir. Biri mid solda bekliyor. Diğeri kısa açılacak. Kısaya dikkat edin. Şu açılan kısaya düşürebilirsek güzel olabilir. Kısa açıldı. Nerede filan bir yerde. Bir tane mid sol vardı. Tünele çok toplandınız. B kalabalık. Mid kapı bir anda alt tünele girebilir bak. Mid kapıda şu an adam. Kısa vardı. Kısaya dikkat. Mid de. Baba sen kısaya doğru geç. Ben mid'i alıyorum. Çok iyisin be. Biri mid de mid'i gösterirse vuracağım. A site var bir tane. İki tane A var. 2A 2B aynen. Çok iyi, bir tane daha düştü. A site tek kaldı. A site ölü gel.
Bir kişi kaldı.
Kurabilirsen bombayı güzel olur, adam bitti. Helal lan, işte bu 9-8.
Zula kazandı.
Haydi aldık bu maçı.
Bombayı kur ve patlat.
Alt tünele geçirmesen güzel olur. Ben bir B'yi deneyeyim. Belki düşürürüm. Ses vermeyin.
Öldü, gel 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 gel.
Keskin nişancı.
Side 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 side. Bir kişi var, alın onu, kırık altında. İzlemem lazım orayı. Koşun, yardıma koşun. Side, helal lan size. Geldi kapı, helal. Helal lan. Vur lan. 2v1'siniz ya, alırsınız bu maçı. Hadi aslanlarım, alın bu maçı. Çok iyi maç döndü bu arada. Maçı yönetince bir tık iyi oluyor. Güzel oluyor. Süresi bitiyor. Sakin. Kapıda, helal lan, elinize sağlık.
Zula kazandı.
Nice hocam be. Buraya kadar izlediyseniz hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletirim.
Maçı kazandın.
Bu arada kanalda saldırı var biliyorsunuz. Bot saldırısı. Beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.
Formeni aldın. Yuttun. Sonra aa olay bu.